Bir Coinvest platformu olmak için yola çıktık. 2019'da 2021 yılında fonumuzu kurduk. Coinvest'i başlattık. 14 yatırım oldu bugüne kadar. Tabii 2022 bizim için çok yoğun geçti.
Merhaba Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Pabuçyan. Yatırımcılarla yılı değerlendirmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kez size yanımızda Startupfon'dan Gülsüm Hanım var. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkür ederim. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, çok sağ olun. Davetimizi kırmayıp geldiğiniz için özellikle ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Çok heyecanlı Webrazzi'ye gelmek. Her zaman olduğu gibi.
Süper, İnanın bizim için de öyle. Diyelim ve bence hemen başlayalım. Çünkü ben biraz yani 2022 yılını ayrıca soracağım, ayrıca değerlendireceğiz ama öncesinde biraz bugüne kadar Startupfon neler yaptı, hani bu serüvende neler yaşandı onları alalım aslında.
Tamam. Tabii ki aslında bizim hikayemiz yaklaşık 2016-17'de başladı. O zamanlar bir melek yatırımcı ağı olarak faaliyet gösteriyorduk. Melek yatırımcı ağı olarak geleneksel sermaye sahip insanlar startuplara bu ağ vasıtasıyla yatırım yapabiliyorlardı. Bu ağı yönetirken melek yatırımcılarda birkaç sorun görmeye başladık. İşte kendi işleri olduğu için yeterli zamanı ayıramıyorlar. Startupların peşinde koşamıyorlar. Yatırım kriterlerini bilmedikleri için yatırım kararını çok hızlı veremiyorlar.
Biraz ikinci bir iş gibi kalmış oldu yani onun için.
Evet, ve o hızlı verememeleri ve sürekli startup görememelerinin sonucunda da portföy oluşturamıyorlar. Portföy oluşturulamayınca da tabii ki bu riskli bir yatırım startuplar. Riskli alanda kalıyorlar. Bunları gözlemleyince dedik ki biz acaba riski minimize edecek bir yöntem bulabilir miyiz? Startupfon ortaya çıktı 2019'da. Startupfon'daki asıl amacımız bizim bir fonumuz olsun. Yatırımcılar arzu ederlerse fona katılsınlar ve Fonpaçal'da yatırım yapsın. Ama bir platform olarak devam edecek Startupfon, aynı zamanda bir platform olacak. Fonun yatırım yaptığı her girişimi aynı zamanda platformda diğer yatırımcılarla da paylaşalım. İstediğini co-invest yapsın. Dolayısıyla bir co-invest platformu olmak için yola çıktık. 2019'da 2021 yılında fonumuzu kurduk ve Coinvest'i başlattık. 14 yatırım oldu bugüne kadar.
Süper.
Yaklaşık bir 15-20 gün önce de platformu açtık.
Süper. Gerçekten çok güzel bir macera olmuş aslında başından buraya kadar.
Evet.
Diyelim ve aslında 2022 yılına geçelim. Biraz bahsettiniz aslında toplam yatırımdan ama işte bunların kaçı 2022 yılında oldu?
Evet.
Hepsi mi 14 yatırım dediniz sanırım. Hepsi mi 2022 yılında oldu?
Değil aslında. 2021 Nisan ayında biz fonun first closing'ini yaptık.
Başladınız.
2021'de 4 yatırım gerçekleştirdik.
10 yatırım da 2021.
2020, 10 yatırım da 2022'de oldu. Tabii 2022 bizim için çok yoğun geçti. Hem bir taraftan yatırımlar devam ediyor, hem bir taraftan fundraising sürecimiz devam ediyor.
Yeni bir ofise geçtik, ekibimiz büyüdü.
Hayırlı olsun.
Bu 14 yatırıma baktığımızda da yoğun bir dönemde yaptığımız yatırımlar diye düşünüyoruz.
Peki ya paylaşabiliyorsanız tabii ki 2022 yılında toplamda ne kadar yatırım yapıldı?
2022'de 1 milyon doların üstünde yatırım yaptık.
Üstüne yatırım. Süper. O zaman 2023'e geçelim. Aslında gelecekte ne görüyoruz? Yani Startupfon için yeni bir şeyler var mı yolda? Seneye ne kadar yatırım yapılmak istiyor? Onları alalım.
Yenilik her zaman var.
Süper.
<laughs> Neler yapacağız 2023 için? 2022'de daha doğrusu sonuna doğru biz bir etkinlik serisi başlattık. Bir taraftan fonlar çok fazla popüler günümüzde, startuplar popüler. Ama investorları da bu ekosisteme çekebilmek için ekosistemdeki birkaç kurumla beraber Tech Investor Akademi adında bir eğitim serisi başlattık. 2023 şimdi onunla çok hızlı başlıyor. 2 tane yaptık bugüne kadar. 2023'te Anadolu'nun farklı şehirlerinde potansiyel yatırımcıları bu ekosisteme kazandırmak için verdiğimiz bir eğitim serisi olacak. Onun dışında yine 2023'te daha fazla yatırım hedefimiz var. 2023'ü 15-16 yatırımla kapatmayı planlıyoruz. Bu arada işte Coinvest platformumuzu açtık ve Coinvest kısmındaki yatırımı artık online'da bitirebilecekleri bir sistem haline.
Süper. Çok daha kolay bir sistem haline geliyor yani.
Evet, dediğim gibi hani şu anda açık zaten. Çok yeni oldu. 15-20 gün oldu açalı. En azından 2023'e yetiştirmiş olduk.
Buradan da duyurmuş olalım tekrardan.
<laughs> Evet, 2023'e yetiştirmiş olduk. Artık bundan sonrasında gelen yatırımcılar fonun yatırım yaptığı deal'lara co-investor olarak katılabilecekler oradan da.
Peki yeni pazarlar var mıdır yoksa bir değişiklik yok mu o konuda?
Pazarlar derken
Yani hangi pazarlarda yatırım yapacaksınız aslında?
yani biz fonumuz Hollanda'da olduğu için aslında coğrafya kısıtımız yok.
Her yere zaten süper.
Her yerde bakıyoruz ama orada tabii ki Türk girişimcilere ya da Türk kuruculara öncelik veriyoruz. Bugüne kadar yaptığımız 14 yatırıma baktığımızda genelde Türk diasporasının kurmuş olduğu İngiltere, Amerika gibi ülkelerde %60'ı zannediyorum fonumuzun İngiltere, Amerika gibi ülkelerde Türk diasporasının kurmuş olduğu girişimler. Yine aynı şekilde bu fon vasıtasıyla diğer Türk diasporasına bakıyor olacağız. 2023'te yeni bir fonumuz daha geliyor.
Evet, yine güzel bir detay, süper.
Türkiye, evet. Biraz önce o kadar çok yapılacak şey var ki onların arasında atladım. Türkiye odağında olan biraz daha pre-seed yatırım yapacak bir girişim sermayesi yatırım fonu kuruyoruz.
Süper.
Hazırlıklarına başladık. Herhalde 2023'ün ilk aylarında da hayata geçmiş olacak fon.
Muhteşem.
Bu sefer biraz daha erken aşamada çok hızlı yatırım kararı verebileceğimiz ve sayı olarak da çok daha yüksek olacak girişim sermayesi fonu olacak bu.
Biz de muhtemelen bu yatırımları sizlere aktarıyor olacağız.
İnşallah.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim davet için. Tekrar teşekkürler.
Rica ederiz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.